İyi akşamlar. Hep söylerim, bütün siyasi parti liderlerine ya da milletvekillerine ya da sempatizanlarla konuşurken, ya siyasi partilerinizin bu gençlere verecek neyi var? Bu gençlere ne anlatıyorsunuz diye soruyorum. Ve şu çarpıcı örneği de veriyorum hep. Bu yıl iki bin beşliler oy kullanacak. Yani Haziran'da ara seçim olacaksa iki bin beş doğumlu çocuklar oy kullanacak. Geçen yıl belediye seçimlerinde vesaire iki bin dörtlüler oy kullandı. Yani kapıların kapalı olduğu ve iki bin üç yılında açılan e, sınır kapılarından sonra doğan çocuklar. Yani bin dokuz yüz doksan beş, doksan üç, doksan beş yıllarında doğan çocuklar kapıların kapalı olduğu, karşı tarafta başka bir ülke olduğu, seyahat engelinin ortadan kalktığı, Kıbrıs Cumhuriyeti pasaportlarıyla dünyayı dolaşabilecekleri, Türk-Rum ayrımının artık çok keskin olmadığı, çünkü marketlerde e, alışveriş arabaları, arabasını çarptığınızda adam size sorry diye e, karşılık veriyor ve Rum olduğunu anlıyorsunuz. Her üç dört plakadan bir tanesinin Rum plakası, plakalı olduğu caddelerimiz varken çocukların farklı bir dünyaya doğduğu ve farklı bir kültür, farklı bir dünya içerisinde büyüdüğünü anlıyorsunuz. Zaten ellerindeki akıllı cihazlarla bir tuşla her bilgiye anında ulaşabildikleri, ya bunu yarın öğretmenime sorayım ya da baba bu ne demektir diye sormak yerine anında kendi odalarındaki bilgisayarlardan, tabletlerden ya da akıllı telefonlardan her şeyin anlamını, her şeyin ne olduğunu, dünyanın öte yanda yaşanan ve bir e, sosyal medyada trend olan konuların neler olduğunu, hatta ve hatta büyüklerine, bizlere e, ya baba çok geri kaldın sen bu konu bilmiyor musun diye dalga geçtikleri bir dönemde yaşıyoruz. Ancak siyasetimiz, siyasetimiz bin dokuz yüz yetmişli seksenli yılların siyasetidir hala daha. Zaten anayasamız da seksenli yılların anayasasıdır. Yasalarımız güncellenme konusunda son derece yavaş ve hantaldır. Ee, çünkü meclisimiz zaten çalışmıyor. Böyle garip bir durum içerisindeyiz. Şimdi benim evimde on yedi buçuk, ne, Mayıs'ta on sekiz yaşında olacak olan bir kız var. Kızım. Dün akşam eve geldiğimde, akşam üzeri, yani öğleden sonra eve geldiğimde baktım pankartı hazır, baba eyleme gidiyoruz dedi. Dedim kızım yağmur yağıyor. Bu havada eylem herhalde iptal olur. Hayır, yağmur da yağsa, taş da yağsa bu eyleme gidilecek, beni götüreceksin. Arkadaşlarım da orada. Biz Ahmet Ünsal'ın söylediklerini içimize sindiremiyoruz. Ve bununla ilgili de herhangi birisi bir şey söylemiyor bizi tatmin edecek diye bir cevapla karşılaştım. Bir taraftan bir baba olarak kızımın olaylara vakıf olması, olayları sorgulaması, hakkını arama dürtüsü içerisinde yetişmesi çok bir taraftan çok hoşuma gitti. Ama diğer taraftan da e, bu gençlere bu siyaset ne veriyor diye de düşünmedim değil. İki gündür meclisi izliyoruz. Ahmet Ünsal meselesi. Ahmet Ünsal meselesiyle dün yaptığım programla ilgili beni sayısız insan aradı. Hem de yani beni arayıp tepki göstereceğini düşündüğüm insanlar bana destek oldu. Dini çevrelerden destek olanlar oldu. İlahiyatçılardan destek olanlar oldu. Beni kahve içmeye davet edip daha fazlasını anlatmak isteyenler oldu. Ancak siyasete baktığımız zaman bugün mecliste güncel konuşmalar günüydü. Doğuş Derya'nın yaptığı konuşmaya ya da diğer e, muhalefet milletvekilinin yaptığı konuşmaya Ahmet Ünsal'ı görevden alacak mısınız sorusuna herkes top çevirdi. İktidar mensubu milletvekilleri hepsi top çevirdi kürsüye çıkanlar.
İşte şöyleydi, böyleydi, şuydu, buydu, ıvırdı, kıvırdı. Hiç kimse net bir cevap veremiyor. Bunu böyle ağdalı konuşarak lafı dolaştırmak e, eski insanların hoşuna giden bir şeydi. O, aferin bak bir sürü şey söyledi ama hiçbir şey söylemedi. Ne kadar yetenekli deniyordu eskiden. Şimdi gençler cevap versene kardeşim diyor. Evet mi hayır mı? Kısa yoldan. Bizim sizini dinleyecek vaktimiz yok diyorlar. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu yirmi dakika konuştu. Ancak hiçbir şey söylemedi. İşte hükümet mensubuyum, hükümetin adına bu kararı verebilecek değerlendirmeler yapılacak vesaire. Hasan Taçoy aynı şekilde. Halbuki Hasan Taçoy'un da Nazım Çavuşoğlu'nun da aslında Ahmet Ünsal'ın görevden alınması gerektiğini ve Ahmet Ünsal'ın söylediklerini tasvip etmediklerini zaten biliyoruz ve bunları da söylüyor zaten. Şunu söyleseler bile tatmin olacağız. Nazım Çavuşoğlu çıktı dedi ya, ben hükümet adına konuşamam. Hükümet değerlendirmesini yapacak vesaire dedi ya. Dese ki ben Nazım Çavuşoğlu olarak kişisel fikrim görevden alınması gereklidir. Ancak ben Bakanlar Kurulu'nda bir kişiyim dese aslında kahraman olacak. Ama onu yapacak dahi cesareti bulamıyorlar ki bu aslında en üzücü olan şeydir. Ahmet Ünsal görevden alınmalı. Ahmet Ünsal çok iyi bir insan olabilir. Çok iyi bir ilahiyat alimi de olabilir. Ancak Kuzey Kıbrıs'ta yeri yok. Kuzey Kıbrıs'ta bu görevi başaramadı. Bir görevi başaramamak son derece normal bir şeydir. İlla ki herkes her görevde başarılı olacak diye bir şey yoktur. Vurup kırıp dökmenin de bir alemi yok. Ahmet Ünsal çıkıp özür dilese, ya sözlerin maksadını aştı. Ben aslında e, Kıbrıs Türk halkının e, İslam'ı yorumlama biçimine henüz vakıf olamadığım için ben e, amacını aştı sözlerim falan filan dese belki biraz ortalık gergin, gerginliği rahatlanacak ama en son kamuoyuna konuşması ben bunları söylemedim yalan söylüyorlar dedi. Ses kayıtları ortaya çıkınca onun yalan söylediği ortaya çıktı. Hükümet ise soruşturma yapacağız dedi. Eski İçişleri Bakanı Ayşegül Baybars, müsteşar bareminden maaş çeken birisini ne soruşturma memuru atamak, onun bareminin bir üstü olması lazım en az. Yani bir bakan soruşturma memuru olması lazım. Bakanların hiçbiri bu konuda gık demiyor. Dolayısıyla e, işimiz sıkıntılı. Ancak işin özüne dönecek olursak, siyasi partiler artık bu yıl iki bin beşliler oy kullanacak. Onlara ne söylediğinizi bir daha gözden geçirin. Onlara ne anlatıyorsunuz? Ne veriyorsunuz? Ne vaat ediyorsunuz?
Çünkü jenerasyon değişti. Ve bu çocuklara eğer bir şey veremezseniz bu çocuklar bu ülkeyi terk edecek ve geri de gelmeyecek. Ve bunun vebali de sizin boynunuzda olacak. Yarın akşam yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.